Serdar abi, sizin bir yolculuğunuz vardı. dördüncü Murad'ın o seferde takip ettiği Erzurum, Şarkışla, Narman, oralardan bir atlarla bir şeyler yaptınız. Biraz bahseder misiniz? Ne yaptınız siz orada?
Ya o iki, şimdi tarih kitaplarında der ki iki yüz bin süvariyle o yolculuğu yaptı dördüncü Murat Revan'a sefere giderken.
Ve hangi yolu takip ettiniz?
Ee, bin altı yüz otuzlu yıllar biliyorsunuz. Biz de dedik ki bir kısmını yapalım. Dört arkadaş bütün e, yoldaki güzergahlarda, menzillerde nasıl duracağımızı, iaşelerimizi, ibatilerimizi hep tertipleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Bir yolculuk planladık. Çıktık yola. Yolculuğumuzun altıncı gününde üç bin üç bin iki yüz metre arasında rakımlı değişen yüksekliklerde giderken biz biraz geciktik. Atlar da yoruldu ve hava kapandı bir anda, dolu yağdı. Sırtımız ıslandı, atlar ıslandı o terin üzerine, o sıcağın üzerine. Bize dedik ki çadırda kalmayalım bu gece. Haritayı açtık. Aşağıda on bir kilometre mesafede bir köy var, oraya gidelim. Köyün ismi de haritada biraz silindiği için e, Murat Bağı Köyü diye okunuyor aslında ama oraya gideceğiz. Biz gece yarısı, evet, şimdi onu da orada öğrendik zaten iyice.
Yani isim de oradan geliyor herhalde, öyle mi Murat? Dördüncü Murat'ın seferi. Ha.
Ha.
Biz o köye gece yarısı vardık. Biz önce tabii, tabii atlarla, atlardan da indik bazı yerlerde çünkü tehlikeli yerlerden geçiyoruz.
Atlarla gidiyorsunuz tabii gece.
Atlar perişan halde. Atı önce kim karşılar bizi köyde? Köpekler. Böyle kalın tok sesi, uu, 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 uzaktan böyle baba yiğit baba yiğit köpekler <laughs> önümüze çıktılar. Sonra bir genç çocuk çıktı, köpekleri durdurdu. Ondan sonra bir yaşlı amca, hoş geldiniz oğlum dedi.
Çıkmasaydı bir planınız var mıydı gece karşı?
Köpekler için mi?
Evet evet.
Yok, köpek sadece köyden sizi uzak tutmaya çalışıyor. Saldırma durumu yok. Köpek, çoban köpeğinin özelliği sürüyü korumak.
Saldırmaz mı? Ha ha tamam. Anladım. Hı hı.
Yani tehlikeli durumda haber veriyor. Orada ben insana saldıran, insan yiyen çoban köpeği varsa orada tutulmaz zaten o.
Ha, eyvallah. Orada da yaşayan insan nihayetinde ya.
Yani tabii, tabii. Şimdi o köyde tutmazlar onu zaten.
Hı.
İnsana eğer köpek sustuysa ya da işte sardıysa o köpeği oradan yok ederler.
Gönderirler.
Neyse, soyu sopu bellidir yani diyeyim size. Biz gece orada misafir olduk. Ama tabii atlar elimizden alındı. Nereye gittiklerini gittiklerini bile bilmiyoruz. Meğer ahırlara götürülmüş, soğutması için gezdirmişler, sırtlarını kurutmuşlar, yemini vermişler, belli bir zaman sonra suyunu vermişler. Mozik dedikleri o danaları ahırlardan çıkarıp atları yan yana dizmişler.
Allah Allah.
Tabii yani biliyorlar, at bakmayı da biliyorlar. Ee, silmişler, temizlemişler, tımar etmişler güzelce de. Biz gece güzel yemekten sonra bir heyet odasında uyuttular bizi, köy odasında. Yün yataklarda, yorganların içerisinde yan yana arkadaşlarla dizildik. Yani çok uzun zamandır o kadar güzel bir uyku öyle olmamıştı.
Biz de üzülüyoruz doğada yatıyorlar diye, meğer köylerde ah yataklar.
Ha. Key- keyif, keyif onlarda.
<laughs>
Gece sohbet ede ede, konuşa konuşa, yolculukta olan bitenlerin muhakemesini yaparak uyuduk biz.
<laughs>
Evet.
Sabah kalktık, el yüz temizlik memizlik. Sonra bir yerde bir sofra kuruldu. Böyle yuvarlak bir sofra, sini diyelim size. Çok zengin bir sofra. Köy sofrası zaten. Her şeyin tabii olanı, doğal olanı var içerisinde. Yaşlı bir teyze geldi, herkes kalktı, oturduk. Selam verdi, aleyküm selam, oturduk.
Oğlum dedi nereden gelmişsiniz, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Şimdi o zamana kadar bize kimse sormadı. <laughs> Kimsin nesin diye. Ne dedik, buradan gelip buraya gidiyoruz. Daha dedi oğul atlarınıza baktım daha öte gidemezsiniz, geri dönün dedi oradan. Niye ki nine dedim. Oğul dedi zor karı düştü. Zor karı yağdı. Hmm. Yani mahsulleri toplamak için güz vaktinde e, yukarıdan haber de var. Yani mevsimden de aynı zamanda o kar düştüğü vakit böyle rehavete kapılan insan biraz daha çalışsın diye, gayret etsin diye uyarıdır aslında.
He. Hmm, zor karı.
Zor karı düştü, bir hafta sonra da kış gelir oğul dedi. Hele dedi atlarınıza baktım, o atlarla daha öte gidemezsiniz, onlar hırpalamışsınız dedi. Teyze dedim peki adamlar nasıl gitmiş daha önce gidenler burada? Oğul dedi o bizim eski atlardan olacaktı ki hangi atlar yine dedim. Dedi oğul topuğu kıllı atlarımız vardı.
Topi kılli.
Topuğu kıllı atlarımız vardı.
He.
<laughs> Yok mu nine? Nerede oğul dedi. Ne dedi topuğu kıllı at kaldı ne göğsü kıllı yiğit kaldı dedi. Teyze
Oo, o ikinci fenaymış.
e, dedi oğul dedi bu köyün ismi neye Murat'ın Bağı köyü bilirsiniz? <laughs> Dedim bilmiyorum teyze. Dedi dördüncü Murat buradan sefere giderken sefer teşkilatından sorumlu. Yeniçeri ya da işte oradaki sorumlu olan general kumandan e, İAŞ'de hata yapıyor ve gecikiyor. Askeri birkaç saat aç bırakıyor. Orada Murat kızıyor. Sen benim askerimi, sefere giden askerimi nasıl aç bırakırsın diye cezalandırıyor. Dönüşte de bir sürü ganimetlerle geri geliniyor. Savaş kazanılmış tabii. Yine aynı yerde hata yapınca onu orada azlediyor tabii. Neyse diyor ki yanınızda burada yetişebilecek ne kadar tohum varsa ganimetlerden çıkarın. Duasını okuyun, kazın, serpin, üstünü örtün. Ondan sonra ayrılın. Bundan sonra buradan geçen kurt kuş ve Türk askeri aç kalmayacak bir daha diyor.
Vay be.
Oğul diyor o gün bugündür bazı yerlerde hala çiçek çıkar o dördüncü Murat'ın diktirdiği yerlerden der.
Allah Allah.
Buranın ismi dördüncü Murat'ın. Murat'ın Bağı Köyü. Şimdi bu